Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahul azim ve bellâna rasûluhun nebiyyühül hâşimiyyül kerim. Çok kıymetli, çok değerli kardeşlerim, cenneti isteyen bir müminin yol haritası sohbetinde bugün sizlere Allah nasip ederse ilahi kitaplar ve onların en büyüğü, mucize oluşu ve hükmü kıyamete kadar devam edecek olan bizim kitabımız, kainat kitabının özeti Kur'an-ı Azimüşşan'dan bahsetmek istiyorum. Önce sizlere serlevha olarak okuduğum Bakara suresinin ilk beş ayetinin mealini sizlere takdim etmek istiyorum. Bakara suresi malumunuz Medine'de nazil olmuştur. iki yüz seksen altı ayettir ve meali şöyle: Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. İşte o kitap, bunda şüphe yok. Müttakiler, kötülükten korunacaklar için hidayettir. Onlar ki gayba iman edip namazı dürüst kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. Ve onlar ki hem sana indirilene iman ederler, hem de senden önceki indirilenlere, yani Tevrat'a, İncil'e, Zebur'a, suhuflara da iman ederler. Ahirette bunlar kesinlikle iman edenler. Ahirete de bu inanan insanlar kesinlikle iman ederler. Bunlar işte Rablerinden bir hidayet üzeredirler ve bunlar işte felaha erenlerin ta kendileridirler. Sadakallahul azim. Ve bellana Rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Değerli kardeşlerim, ilahi kitaplar denilince Cenab-ı Hakk'ın biz insanlara göndermiş olduğu mukaddes kitapları, suhufları anlıyoruz. İlahi kitaplar umumiyetle hacimleri ve hitap ettikleri kitlenin büyüklüğüne göre suhuflar, yani sayfeler ve kitaplar olmak üzere iki ana gruba ayrılırlar. Suhuflar ki Türkçe'ye sayfeler olarak tercüme ederiz, dar bir çerçevede küçük topluluklara ihtiyaçlarına cevap verebilecek şekilde Cenab-ı Hak tarafından indirilen, gönderilen birkaç sayfadan oluşmuş küçük kitap ve risalelerdir.
Kur'an-ı Kerim'de peygamberlere verilen suhuf-u uladan ilk sayfelerden bahsedilir. Ayrıca yine Kur'an'da Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a verilen sayfelerden ve onun soyundan gelen İshak, Yakup, Süleyman, Yusuf ve Zekeriya aleyhisselam gibi peygamberlere verilen kitaplardan söz edilir ki bu da suhuf şeklinde küçük kitapların varlığını teyit etmektedir. Kur'an'da bunun dışında hangi peygamberlere ne kadar sayfa verildiği açıklanmamıştır. Evet, bazı peygamberlere suhuf, bazı peygamberlere kitap verilirken bazı peygamberlere de hiçbirisi verilmemiştir. Bu peygamberler kendisinden önce gelmiş olan peygambere verilen kitap veya suhuflarla ümmetlerini doğru yola çağırmış, kulluk yapmaya davet etmiş ve yasak olan şeyleri de onlara dayalı olarak ümmetlerine açıklamışlardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den Hazreti Adem'e kadar bizim bildiğimiz suhuf ve kitapların isim ve adetleri malumunuz ola ki şöyledir. Hazreti Adem aleyhisselama on sayfa, Hazreti Şite aleyhisselam elli sayfa, Hazreti İdris aleyhisselama otuz sayfa, Hazreti İbrahim aleyhisselama on sayfa verildiği nakledilmiştir hadislerde. Peygamberlere verilen suhuflarda Cenab-ı Allah'ı tevhid ve tenzih, ahiretin dünyadan daha hayırlı ve baki olması, namaz ile kurtuluşa erme, Cenab-ı Hakk'a saygı, hürmet, vaaz-ı nasihat gibi her daim insanlar için gerekli olan konular bu suhuflarda ve mukaddes kitaplarda açıklanmıştır. Mukaddes kitaplara göre sayfeler küçüktür veya diğer bir anlatımla sayfelere göre mukaddes kitaplar daha hacimli, daha çok kitap şeklindedir. Evrensel mesajları içeren ve özel bir isimle de zikredilen bu kitaplar ki bizim bildiklerimiz bunlar Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an-ı Kerim'dir. Tevrat malumunuz Hazreti Musa Aleyhisselam'a ve kavmine gönderilmiştir. İbranice bir kelime olan Tevrat, kanun, şeriat, öğreti anlamlarına gelir. Hazreti Musa Aleyhisselam'a söyledik, nazil olmuştur. Bu kitabın aslının Allah kelamı olduğuna inanmak her Müslümana farz olup, bunu inkar etmek kişiyi küfre götürür, imandan çıkarır. Zira Kur'an'da Tevrat'ın Allah'ın mukaddes kitaplarından biri olduğu açıkça beyan edilmiştir. Ki Maide suresinin kırk dördüncü ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyurur: İçinde insanlara hidayet ve nur olan Tevrat'ı da biz indirdik buyuruyor Rabbimiz. Bugün Ahdi Atik adıyla Tevrat'ın üç nüshası meşhur olmuştur. Bunlar Yahudiler ve Protestanlarca kabul edilen İbranice nüsha, Roma ve Doğu Hristiyan kiliselerince kabul edilen Yunanca nüsha ve Samirilerce kabul edilen Samirice nüsha. Bildiğiniz gibi Tevrat'a inanıyoruz derken biz Allah'ımızın gönderdiği değişmeyen, orijinal olan Hazreti Musa'nın elinde olan, onun okuduğu ve tebliğ ettiği Tevrat'a inanıyoruz. Zebur'a gelince İbranice mektup, Arapçada kitap anlamına gelen Zebur, Hazreti Davud Aleyhisselam'a indirilmiş ilahi kitabın adıdır. Kur'an'da bu hususla ilgili olarak İsra suresinin elli beşinci ayetinde Davud'a da Zebur'u verdik buyurulmaktadır. Zebur'un nazil olduğu şekliyle Allah kelamı olduğuna inanmak iman esaslarından birisidir. İncil'e gelince kelime olarak müjde ve öğreti anlamına gelen İncil, Hazreti İsa Aleyhisselam'a indirilmiş mukaddes kitabın adıdır. Bu kitapta Allah'tan Hazreti İsa'ya indirildiği şekilde ona inanmak imanın gereklerindendir. Kur'an-ı Kerim'de bu ilahi kitapla ilgili olarak Maide suresinin kırk altıncı ayetinde şöyle denilmektedir. Evvelki peygamberlerin yolunu takiben Meyremoğlu İsa'yı kendisinden önceki Tevrat'ı tasdik edici olarak gönderdik. Ona kendisinden önceki Tevrat'ı tasdik edici ve de müttakilere bir hidayet ve öğüt olmak üzere içinde hidayet ve aydınlığı bulunduğu İncil'i de verdik buyurulmaktadır. Değerli kardeşlerim, Allah'ın insanlığa son ve en kapsamlı hitabı Kur'an'dır. Kur'an kelimesi en tercih edilen görüşe göre kare'e fiilinden fulan vezninde mastar olup okumak, tilavet etmek demektir. Kıyamet suresinin on yedinci ve on sekizinci ayetlerinde bu mana söz konusudur. Kur'an kelimesi ismi mef'ul olarak okunan, tilavet edilen anlamına gelir. İslam'ın zuhuru ile bu kelime Allah'ın kitabının özel adı olmuştur. Allah Celle Celaluhu insanlığa gönderdiği bu son kitabını değişik isimlerle de adlandırmıştır. Kur'an'dan sonra bunların en meşhuru El-Kitap kelimesidir. Diğer meşhur olan isimler arasında El-Furkan ki anlamı gerçeği yanlış ve batıldan ayırt eden demektir. Et-Tenzil kısım kısım indirilen vahiy anlamına gelir. Bu gibi isimler zikredebiliriz. Bunların dışında ise Ez-Zikir, En-Nur, Eşşifa gibi Kur'an'da alınan ve sayıları bazı alimlerce elli beşe hatta doksana çıkarılan Kur'an-ı Kerim'imizin başka isimleri de vardır. Bunların çoğunluğu isim olmayıp onun özelliklerini belirten vasıflar, sıfatlardır. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in farklı açılardan yapılmış tariflerine gelince, klasik eserlerde Kur'an'la alakalı olarak şu tariflere rastlamaktayız. Kur'an, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a vahiy yoluyla indirilmiş, mushaflarda yazılmış, tevatürle yani çok kişi tarafından nakledilmiş, tilavetiyle, okunmasıyla ibadet edilen ilahi kelamdır. Biliyorsunuz Kur'an'ımız miladi altı yüz on ile altı yüz otuz iki tarihleri arasında yirmi üç yıllık Risalet devresinde Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a çeşitli vesilelerle Allah tarafından Cebrail aracılığıyla getirilmiş, tilavet olunan vahiylerin mecmuasıdır. Kimden, hangi makamdan, kime, ne için geldiği söz konusu edildiğinde ya da göz önünde bulundurularak yapılmış olan diğer tanımlarımıza gelince Kur'an'ı şu şekilde kaynaklarımız bize tanıtmaktadır. Kur'an, beşerin ruh ve cismaniyetini birlikte nazarı itibarı alarak yüksekler yükseğinden nüzul ile indirilerek insanlık ufkunda tulu etmiş en mükemmel mesajlar ve ilahi kanunlar mecmuasıdır. Gerçekten çok müthiş bir tanım. Özellikle insanların hem ruhuna hem cismine hitap etmesini açıklanması ve yükseklerden yüksek denilince Cenab-ı Hak'tan nuzul ettiğinin açıklanması yönüyle de güzel bir tanım. Diğer bir tanım, Kur'an bütün mevcudatın sahibi ünvanı ile Allah'ın Celle Celaluhu ezeli kelamı ve fermanıdır. Başka bir Kur'an-ı Kerim tanımına gelince Kur'an bütün alemlerin Rabbi olması itibariyle Allah'ın kullarına tenezzül buyurduğu eşsiz bir iltifat ve ihsanıdır. Evet, bu tanım da çok güzel. Cenab-ı Hak Kur'an'ı bizlere göndermek suretiyle tenezzül buyurmuş. Yani biz kullarının seviyesine kelamını indirmek suretiyle bize ne kadar değer verdiğini göstermiştir ki bu tanım onu güzel bir şekilde açıklamakta.
Başka bir klasik Kur'an tanımı ise şöyledir. Kur'an, ebedi ve değişmeyen ilahi prensipleriyle topyekün beşerin mutluluğunun ve o mutluluğa ulaşmanın en kestirme, en aydınlık yolunu gösterici olarak eşi benzeri olmayan ilahi bir kitaptır. Evet, bu tanımda da Kur'an'ın getirdiği prensiplerle insanların dünya ve ahirette huzura, saadete, mutluluğa ulaştıran bir kitap olduğu özellikle vurgulanmaktadır. Bu konuda son tanıma gelince Kur'an, varlığın tercümesi, hadiselerin tercümanı, makro ve mikro alemlerin müfessiri, bu dünyada alemi gaybın lisanı, dili, insanoğluna ilahi iltifatın senedi, İslamiyet'in özü, esası, nur ve ziyası, uhrevi alemlerin haritası ve ona inananların vesile-i saadeti olduğu gibi aynı zamanda açık kapalı, doğrudan doğruya ve dolaylı olarak bir dua mecmuasıdır. Kainatı bir düzen ve ahenk içinde kuran Allah olduğu gibi Celle Celaluhu, onu Kur'an'la konuşturan da Allah'tır Celle Celaluhu. Buna göre Allah'tan başkalarının kainat hakkındaki hükmü nasıl yanlışsa insan hakkındaki hükümleri de yanlıştır. Zira varlık, mülk kime aitse o varlık ile alakalı doğru hükmü de ancak o verebilir. İşte bütün varlıklar Allah'a ait olduğuna göre Allah'ın Celle Celaluhu insanlar ve yaratılmışlar hakkında en gerçek, en doğru, en yanıltmayan hükümler mecmuası Kur'an-ı Kerim'dir. Bizleri Kur'an-ı Kerim'le şereflendiren, ruhumuzu aydınlatan, yolumuzu inşallah cennetlere çıkaracak olan Cenab-ı Hakk'a kainatın zerratı adedince hamdü senalar, Efendiler Efendisi Aleyhisselatu Vesselam'a selatu selamlar olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiri davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.